Hem de yazar. Halil Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim şimdi seçimler gündemimizde, biz de elimizden geldiğince objektif şekilde efendim seçim sonuçlarını değerlendirmeye çalışıyoruz. İlk etapta şimdi seçim sonuçları YSK Başkanı tarafından açıklandı. Kesin olmayan sonuçlarla birlikte bir tablo ortaya çıktı. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Evet. Tabii öncelikle söz konusu genel seçimlerin ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet.
Genel anlamda tabii ülkemizde son süreçte seçimlerden önce ciddi anlamda biliyorsunuz anketler de yapıldı.
Evet.
Fakat bu seçimler anketleri ve tasarıları, tasavvurları da yanıltan bir seçimdi.
Evet.
Aslında bundan bir ay önce, 25 gün önce bir televizyon programına katıldığımda şöyle bir şey söylemiştim. Herhalde Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan bu yana en sürprizli olan seçime doğru gidiyoruz. Sürprizli seçime gidiyoruz ve anket firmalarının birçoğu da ciddi manada yanılacak diye bir beyanatım olmuştu. Sosyal medyada da bunu paylaşmıştım.
Evet.
Böyle öngörüyorduk. Bu şekilde de bir sonuç çıktı. Tabii şöyle bir durum var. Genel anlamda muhalefette özellikle Sayın Akşener'in masadan kalkmasından önce muhalefette bir kazanma havası, intibası vardı. Fakat o altılı masanın uyuşmazlık sorunu topluma güven vermedi ve bu noktada toplum tercihini Sayın Erdoğan'dan yana, Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı.
Evet.
Bu önemliydi. Seçimi belirleyen en önemli faktörlerden biri toplum birçok sesin bir araya gelip karar verememe intibasını doğru bulmadı. Daha istikrarlı olduğunu düşündüğü için Sayın Erdoğan'a destek verdi. Cumhur İttifakı'na destek verdi. Bu yani toplumumuzun tarihine baktığımızda özellikle hatta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini de toplum bu yüzden kabul etti. Yani işte koalisyon kültürü ülkemizde çok fazla kabul gören bir kültür değil.
Evet.
Bunun çok önemli bir sonucu oldu diye düşünüyorum. Güney Bey.
Evet. Şimdi baktığımız zaman 28 Mayıs işaret ediliyor artık. 28 Mayıs'ta ikinci tur bu Türkiye'de ilk defa gerçekleşiyor.
Evet.
O 28 Mayıs sürecine giderken hem Millet İttifakı hem de onunla birlikte Cumhur İttifakı'nın seçim kampanyasını nasıl öngörüyorsunuz? Bir sert üslup olacak mı yine? Nasıl bir süreç işleyecek sizce?
Evet. Şöyle benim kanaatime göre önümüzdeki 12 günlük süreçte hükümet, yani mevcut hükümet, Cumhur İttifakı ve Sayın Erdoğan Topluma şunu izah etmeye çalışacak.
Evet.
Parlamentoda çoğunluk, parlamentoda yeterli çoğunluk Cumhur İttifakı'nda.
Evet.
Genel anlamda Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti, Yeniden Refah Partisi gerçekten çok ciddi bir oy aldı ve parlamentoya daha çok milletvekili gönderdi. Bu noktada topluma parlamentonun yani istikrarı açısından, hükümet açısından bir istikrar oluşur ve parlamentoda bize çoğunluğu verdiniz. Yine Cumhurbaşkanlığında da bizi tercih edin, istikrarlı bir tablo ortaya çıksın diye bir topluma bir proje sunulacak. Topluma bu sosyal proje noktasında eğer bize destek verirseniz parlamentoyla uyumlu bir şekilde ülkeyi yönetiriz diyecekler.
Bir mesaj verilecek, evet.
Millet İttifakı açısından ise belki şu durum ortaya çıkabilir. Biraz modları düşmüş, yani haklı olaraktan kazanmama açısından topluma şunu diyebilirler onlar da. Parlamentoda evet Cumhur İttifakı'nı tercih ettiniz. Cumhurbaşkanlığı noktasında da Millet İttifakı'nın adayını tercih edin. Bir check balans sistemi, yani denge denetim sistemi ortaya çıksın diye bir politika üretebilirler. Ha, benim kanaatim bu aşamadan sonra mitingler olur mu, mitingler yapılır mı, yapabilirler mi? Bunu ben çok bu saatten sonra çok sağlıklı bulmuyorum. Bana göre iki taraf da birebir görüşme, toplumun bizatihi kendisiyle bir araya gelebilme, bireyleri markaja alma durumuna gidecekler. Tabii bunun yanında %5.20 oy alan Sayın Sinan Oğan'ın da tercihi hangi yönde olacak, hangi bloka destek verecek, bu da önem arz ediyor.
Evet.
Tabii Sinan Bey'in belirleyeceği isme Sinan Bey'in oy aldığı taban tamamıyla kanalize olur mu? Bu da ayrı bir soru işareti. Tabii şimdi Cumhur İttifakı'nın parlamentoyu ezici çoğunlukla alması ve Sayın Erdoğan'ın %49'un üzerinde oy alması ister istemez Cumhur İttifakı'nda bir motivasyona, bir moral üstünlüğüne sebep olacaktır.
Evet.
Toplum şunu söyleyecektir. Yani zaten Erdoğan %49.50 oy aldı. Burada çok fazla bir fark yok %50'yi geçmesi için. Dolayısıyla motivasyon olarak Cumhur İttifakı daha motivasyonlu. Millet İttifakı'nın ise yani bir moral bozukluğu söz konusu.
Evet.
Millet İttifakı seçim akşamı biraz da toplumu gerçekten bilgi alma hakkından biraz yoksun bıraktılar. Tamam, Sayın İmamoğlu bir ara çıktı, açıklama yaptı ama genel anlamda Millet İttifakı'nın tabanı toplumdan, Cumhurbaşkanı adaylarından en azından seçim akşamı ciddi anlamda bir bilgi alma durumu istiyordu.
Sayın Yavaş'la birlikte, evet.
Sayın Muharrem İnce açısından biliyorsunuz en çok eleştirilen konu buydu.
Evet.
Geçen seçimlerde işte
Adam kazandı diye açıklama yapmıştı.
neden bilgi verilmiyor diye böyle bir durum vardı. Aslında seçim akşamı bile Millet İttifakı bu sonuçtan kaynaklı biraz bocalama durumunda kaldı diye düşünüyorum.
Ve bu sabah bir gelişme yaşandı zaten. Bilgi işlemden sorumlu isim görevden alındı. Kemal Kılıçdaroğlu onu görevden aldı. Peki siz bölgenin insanısınız. Biraz da Yeşil Sol Parti'yi konuşalım istiyorum. Onun da anketlerde oy oranı %12'lerde, %13'lerde gözüküyordu ama geldiğimiz noktada %8.9 gibi bir oy oranıyla karşı karşıya kaldık. Nasıl açıklarsınız?
Evet. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Yani Yeşil Sol Parti HDP'nin kapatılma durumundan kaynaklı
Yani, evet.
seçime girdiği parti. Dolayısıyla şunu özellikle belirtmek gerekiyor ki HDP bu seçim sürecinde, yani Yeşil Sol Parti ciddi manada bir performans sergileyemedi. Yani gerek aday belirleme noktasında tüm şehirlerde aday belirlenirken ciddi manada HDP tabanı tarafından tasvip edilmeyen adaylar öne sürüldü. Bir. İkincisi HDP'nin artık şiddet ile, silah ile arasına mesafe koyması gerektiğini düşünen çok ciddi bir kesim var.
Bir kitle var, evet.
Evet, Doğu ve Güneydoğu'da artık evet Kürt meselesini çözün, Kürt meselesinin çözümünde parlamentoda yer alın. Parlamentoda Kürtlerin temel hak ve özgürlükleri noktasında çaba gösterin ama artık silahın toprağın altına gömülmesine, şiddet sona ermesine ilişkin de beyanlarda bulunun şeklinde bir talep var.
Evet.
HDP tabanı bile artık ciddi manada şiddetin sona ermesi gerektiğini düşünüyor. Bu noktada politika üretmeli diye düşünüyorlar. Bunun yanında Türkiye'nin batısı açısından Türkiye İşçi Partisi ile HDP arasında yaşanan polemikler, sorunlar, iletişim hataları Türkiye'nin batısında bu sefer olumsuz bir tepkiye sebep oldu, etkiye sebep oldu. Bunun yanında Şunu da özellikle belirtmek gerekiyor ki yani evet, Doğu ve Güneydoğu'da HDP ciddi bir parti, güçlü bir parti ama en az HDP kadar da AK Parti ile Sayın Erdoğan'a karşı da bir teveccüh var.
Evet.
Doğu Güneydoğu'da bulunan insanların büyük bir kısmı da muhafazakar aynı zamanda. Dolayısıyla partinin isminin bir kere Yeşil Sol Parti olması muhafazakar camiada, muhafazakar tabanda işte bu noktada tercih nedeni olmama gerekçelerinden biri de bu.
Evet.
Yani partinin ismi önem arz ediyor. Bunun yanında HDP'nin kapatılması da bir tabanda bir ciddi manada bir duygusal yani kapatılma davası açılması toplumda ciddi bir duygusal kırılmaya da yol açmamış. O da görülüyor.
Evet. Alınan oylara baktığımız zaman bir karşılık bulmadığını görüyoruz.
Evet.
Peki.
Ama şunu da belirtmek gerekiyor ki Doğu Güneydoğu'da HDP'nin bir kesimi de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş.
Evet.
Yani mesela Şanlıurfa'da o görülüyor. Normalde geçen seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi 32 bin civarında bir oy almıştı. Ve milletvekilini artık oylardan dolayı kazanmıştı.
Evet.
Ama bu genel seçimlerde HDP oyunu artırmamakla birlikte 5. milletvekilini çıkarabilme açısından o oy potansiyelini CHP'ye kanalize etmiş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci sıra milletvekili Mahmut Tanal bu şekilde çıkmıştır. Bunun yanında Sayın Sincar, yani HDP Genel Başkanı Mithat Sancar buradan birinci sıra milletvekili adayıydı Şanlıurfa'da.
Evet.
Bir defa geldiğini hatırlıyoruz. Ve listeler noktasında Şanlıurfa'nın tanımadığı birçok isim listeye girdi.
Evet.
Bunun da önemi var. Şöyle bir önemi var. Yani herkeste şöyle bir yanlış algı var Güney Bey. Diyorlar ki HDP'de liste ve aday önemli değil. Yok, böyle bir şey yok bana göre. Nasıl? Ahmet Türk'le DTP %4 civarında oy alırdı. Selahattin Demirtaş da 14'e yakın oy almaya başladı. Yanlış mıyım?
Evet. Buyurun. Hı hı.
Evet. Burada %10'luk bir artış var. Yani bu noktada liderin, adayların ciddi ehemmiyeti var. HDP bile olsa aktörler önem arz ediyor.
Evet. Peki şimdi tam da şeyi konuşalım, MHP'yi konuşalım. Biraz sürpriz partilerden bir tanesiydi. Oyunu yükselttiğini görüyoruz. O da anketlerin aksine yüksek bir oy oranıyla karşımızda şu an. Neye bağlıyoruz MHP'nin, Devlet Bahçeli'nin bu çıkışını?
Tabii Milliyetçi Hareket Partisi'ne Türkiye'de oy veren ve özellikle %10'a yakın bir kesim var.
Evet.
Bu kesimin oy verme gerekçesi, işte en önemli gerekçesi bence siyasette MHP'yi, Milliyetçi Hareket Partisi'ni emniyet sübabı olarak görüyorlar. Yani Türkiye'de özellikle işte vatanın bölünmez bütünlüğü açısından, işte Türkiye Cumhuriyeti'nin üniter devlet ilkesi açısından özellikle Milliyetçi Hareket Partisi tabanı burada bizim etkimiz var. Bize rağmen bir şey yapamazsınız. Türkiye'de örnek veriyorum, çözüm süreci döneminde de böyleydi.
Evet.
Bu noktada biz buradayız. Bizim oyumuz var, bizim bir tabanımız var. Bize rağmen bir şey yapma durumunuz söz konusu değil diyorlar. Şu görülüyor son seçim sonuçlarında Milliyetçi Hareket Partisi %10 almış. Yani İYİ Parti %10'a yakın oy almış. Bir de Sinan Oğan %5'e yakın oy almış. Topladığımızda Türkiye'de özellikle seküler milliyetçi kesimin yaklaşık bir %25'e kadar bir oy potansiyeli olduğu da görülüyor.
Evet.
Aslında bu partiler Zafer Partisi ile birlikte öyle öngörülüyor ki bir araya geldiklerinde ve iyi bir liderle yola çıktıklarında %27'ye kadar etki söz konusu oluyor.
Evet.
Bu da önem arz ediyor yani.
Peki. Peki biz yaklaşık seçime artık 12 gün kaldı. 12 gün sonra biz sonuçları göreceğiz. Nasıl bir tablo bizi bekliyor sizce? 28'inde.
Evet, yani şimdi şöyle, tabii siyasette 24 saat çok uzun bir zaman dilimi.
Evet.
Eğer Cumhur İttifakı açısından, Sayın Erdoğan açısından ciddi bir siyasal iletişim hatası yapılmaz ise bu noktada yani genel anlamda Sayın Erdoğan'ın tekrar kazanma ihtimalini ben kuvvetle muhtemel görüyorum.
Evet.
Evet, tabii ki Sinan Oğan'ın buradaki duruşu, davranışı önem arz ediyor.
Sizce Sinan Oğan'ın eğilimi hangi yönde olur?
Evet, tabii şimdi Sinan Bey biliyorsunuz milliyetçi kökenli bir siyasetçi. MHP'de siyaset yaptı.
Evet.
Akabinde MHP ile genel başkanlık açısından bir sorun yaşadı. MHP'den ayrıldı. Şimdi Sinan Bey'in ilginizi çekerim. Annesi vefat etmişti. Iğdır'da da taziyesi vardı.
Evet.
Sinan Bey'in bununla ilgili sosyal medyada da bir videosu var. Ben izlemiştim. Annesi vefat edince Sayın Bahçeli telefon açıp taziyesini bile hani vefat etti, annesi vefat ettiği için bir taziye dileklerinde bile bulunmadığını, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ise Ankara'dan Iğdır'a giderek taziyesinde bulunduğunu Sinan Oğan belirtti.
Evet.
Bir. İkincisi, Sinan Bey
Bunları o an Sinan Bey bunları dikkate alacak mı sizce? Yani
Bakın bunun yanında Sinan Bey seküler milliyetçi. Bakın milliyetçilik Türkiye'de ikiye ayrılıyor.
Evet.
Muhafazakar milliyetçiler, seküler milliyetçiler biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Daha çok ittifakının ismi bile Ata İttifakı, Atatürk'ten geliyor.
Evet.
Şimdi bu noktada bunlar önemli şeyler. Bunun yanında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın da ne yapacağı, ne şekilde davranacağı önem arz ediyor.
Onunla bir görüşme.
Ama tüm bunlara rağmen eğer Cumhur İttifakı Sinan Bey'le bir araya gelip, Sinan Bey'in bazı şartları var herhalde.
Evet. Evet.
Bu şartlar noktasında eğer bir hüsnü kabul söz konusu olursa Sinan Bey aslında seçimden önce bunu belirtti. İkinci tura kalmam için bizim de taleplerimiz olacak dedi. Bu noktada bazı talepleri olacaktır. İki taraf açısından da Sinan Bey şunu söylüyor. İşte Millet İttifakı HDP ile arasına mesafe koyarsa olabilir. Cumhur İttifakı ise Hüdapar'la arasına mesafe koyarsa olabilir diye bir beyanatı da var. Bu noktada
Evet. Ama HDP'ye de karşı tabii ki. Yani bu Millet İttifakı tarafından da bir bağlantısı olduğunu söylüyor. Ona da karşı geliyor. Hem bu tarafta Hüdapar, bu tarafta da Yeşil Sol Parti.
evet, böyle bir durum var.
Evet.
Tabii şimdi görüşmeler ne şekilde olacak? Sinan Bey'in talepleri, evet 5 tane talep Türkiye siyaseti açısından bulundu ama ayrıca Bakanlık ve Cumhurbaşkanlığı yardımcısı açısından ne gibi talepleri olacak ve ittifaklar buna nasıl cevap verecek?
Peki. Böyle olacak. Evet.
Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Bir takip etmek gerekiyor.
Bu noktada aslında ideolojik açıdan baktığımızda belki Millet İttifakı'na yakın olduğu görülmekle birlikte
Evet. Evet.
ideolojik mi düşünecek yoksa daha çok işte Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüksek ve kazanma ihtimali daha yüksek. Bu noktada kaybetme ihtimali daha yüksek olan bir cenahla mı hareket edecek?
Yap.
Bunu biraz zaman gösterir.
Peki.
Ama evet.
Peki Halil Bey. Çok teşekkürler katkınızdan dolayı. Çok sağ olun.